Hayır hayır, gözlük tak gözlük. Herkes farklı bir gözlük kombini yapsın hadi.
Ne oluyor lan?
Bu hangi set lan? Shop'ta 150 UC var.
Beğenin lütfen.
Ya var ya arkadaşlar, demek ki neymiş? İddialı konuşmayacağız. 1 vs 1'de alırım, 2 vs 1'de alırım. Videonun sesi az. O ne? Puh, Kübra! Korktum, ne yapıyorsun ya? Ben video çekiyorum, çıkmış balkona şak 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 şak. Korktum anasını satayım, kamerama bir baktım bir şey var arkada böyle.
Görünüyor muyum?
Görünüyor da benim de böyle bak. <laughs> Kendime gülmek en sevdiğim şey.
Ay! Oğlum bu ne? Sait görüyor musun?
VIP Yalçın.
Son adam bu işte.
Kanka iki ekip var.
Aynen.
Ve bu pusucu sesini çıkarmamış burada.
Serdar abiyi arıyorum. Serdar abi. Percitel'i arıyorum arkadaşlar. Bir saniye. Abi buz diyarı çıkardım. Tamam mı? Arkadaşlar Percitel'in CEO'suyla konuşuyorum şu an. Abi bana UC lazım. Bana bir 50.000 UC lazım. 7 seviye yapacağım bunu. Tamam mı?
Bana bir hareket yaptı.
Eyvallah abi. Görüşürüz. Görüşürüz abi.
Gel abi gel. Gel kafa kafaya fightlayalım gel. Selamünaleyküm, neredesin? Neredesin lan? Nerede lan bu? Lan neredesin? Ne?
Sinek.
Ne? Hocam bu şaka mı? Adam nerede? Oğlum beni lootluyor birisi. Kimse yok. Görünmez mi adam? Allah senin belanı vermesin. Küçücük olmuş, nasıl olmuş?
Allah Allah. Ali ya telif yiyebiliriz kanka, sen buraları böyle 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 bir tıraşla. Ya da burada biz de konuşalım kanka, şey olmasın. Telif yemeyelim. Nasıl plan? Alihan'la da iş mi?
Ben ya şarkıyı biz söyleyelim artık.
Tamam. Siz penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne, uçurtmam.
Oo, çok iyi, çok iyi.
Tamam, bir daha yemeyeceğiz telif. Ben söylüyorum şarkıyı, hazır mısınız? Ali sanadır buldum şu bu diş sana açmana açmaz basıyor.
Güzel.
Boğazım acıdı.
Adam öldü.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yola.
Allah korona. Arkadaşlar ayağa kalkın, götüme bakmayın. Oğlum hava aydınlandı. Videoya gece başladım.
Oğlum o ne lan o? Pembe değil mi lan?
Bak.
<laughs> Ya Doğu.
Oğlum hava aydınlandı. Videoya gece başladım ya.
Emin sana ne oldu lan? Lan sana ne oldu?
Lan in. Ha?
Direkt ölecek, izlemiştik. Ama ben yine tahmin etmiştim. Ceyda çok teşekkür ederim. Eyvallah.
Adam öldü. Bak sana bir şey, 30 kilim var ya, kokusu var. Bak 30 kilin kokusu vardır abi, alıyorum şu an biliyor musun? Ananı satayım, ne oluyor?
Ne oluyor lan adam? <laughs> Bir dakika, bu adamlar buna saldırdıktan sonra niye kendi aralarında yumruklaşmaya karar verdiler? Ben şimdi... <laughs> Bu gitti, biz yumruklaşak bari. <laughs> Oğlum bu Bu nasıl bir sahne ya, bak şimdi.
Ananı satayım, ne oluyor?
<laughs>
Lan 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 sal lan.
30 kill kokusu. İlkay çok teşekkür ederim.
Lan nasıl oldu bu?
Mantar bay.
Tamam, mantar çok güzel.
Görüyorum adamı.
Oha bu.
Lan Allah belanı vermesin.
Bak Eno ne dedim sana, yemin ediyorum orada bir kıpırdama gördüm ben.
Lan ne yapıyorsun? Ay. Lan korktum ya.
Sen desene Burak bir. How are you Burak? Mesela bak asıl İngilizce konuşmayı göstereyim size. How are you Burak?
I'm fine, thank you. How are you?
I'm fine, thank you. Her yerde gördük.
Bunu bekliyordum. Geri zekalı Burak.
Bunu hazırlayıp geldin değil.
Hayır, hep yaparım bunu. İngiltere'de gelip böyle bir şey demek nasıl bir cringe bir olay değil mi?
İstersen büyü yapabilirim benim, biliyorsun.
Aa ben değil miyim oğlum o? Bu ben miyim? Bu gay mi? <laughs> Bu gay mi? Bu gay mi? Oğlum he, bu benim fake halim mi?
Kürtçe Büyüsü meşhurdur.
Ben Kara Karlı izlemiyorum. Ben Vural abi izliyorum.
Benim lan ben kendimi tanımadım. O Karl, bir dakika, Karl Osurgan otunda. Aa, lan Karıl. Karıl. Benim sayemde osurgan otuna çıkıyorsun lan. <laughs> Faydalıyım. Gördün mü ne kadar faydalıyım kardeşim. Lan karının osurgan otunda olmasına mı şaşırayım? Benim ben olmadığıma mı şaşırayım?
Değil.
Hayır, hep yaparım bunu. İngiltere'de gelip böyle bir şey demek nasıl bir cringe bir olay değil mi?
İstersen büyü yapabilirim. Benim biliyorsun Karl'ın Kürtçe büyüsü meşhurdur.
Faydalı.
Ben Kara Karlı izlemiyorum. Ben Vural abi izliyorum.
<laughs> Ben burada şey bak, bu ne gülüşü biliyorsun benim. <laughs> Karşımdakinin utanacağı bir an, benim de gülmemem gereken bir andaki benim gülüşüm. İki nokta üst üste enter yapıyorum. İzle.
Ben Kara Karlı izlemiyorum. Ben Vural abi izliyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
En önden hunharca gidiyordum kardeşim.
Ah be Allah. Ya var ya sesini duydum ha harbi. Geri döndüm.
Bak sizi kurtardım ben. Kurtardım ama. Adam geliyordu. Gördün mü? Öpücük atıyor. Bak. Dur ben de atacağım. Bekle. Bende şu var. Bu nasıl?
Vurur kanka. Ben var ya gözlerinin içine bakıyorum böyle. Gameplay çekiyorsam bana birisi zıpladı geldi ya yanıma. Gözünün içine bakıyorum. Eline silah aldığı an indiriyorum yani artık o kadar büyük bir tecrübe edinmişim ki.
Alperen Allah belanı versin Alperen.
Karakterin hareketlerini izliyorum böyle.
Ben niye vurmadım ki ya? Ben niye vurmadım abi ya?
Abi bana baksana abi. Bak ne attım buraya.
<laughs> Oğlum nasıl tek atar lan? O kadar mesafeden.
Lan ben nasıl öldüm? Oğlum nasıl öldüm?
Abi o zaman McLaren'dan belliydi amına koyayım, haberin olsun.
O ne?
Ne?
Bir dakika ya. Ya bir şey değil mi? <laughs> Barış abi. Barış abi. Buradan Barış abiye duyuruyorum. Bilgisayara oturmadan önce <laughs> banyoya gir. Bak araba, sen son araba bükücüsün bak yemin ederim. Araçlar hep senin altındayken kayboluyor. Yeter. Bir Toroslar yok oluyor, bir arabalara bir şeyler oluyor, motor uçuyor. Bir dur ya. Bir dur.
Ne? Gördün mü?
Abi motor o kadar güzel ki abi canımıza zarar bile gelmiyor yani.
Emir gördün mü, havadaydı ama. Uçtu uçtu, motor uçuyor ya. Bir daha.
Uçan motor abi.
Ver ver hesap numaranı, şifreni ver. Alacağım, Royal Pass'ta alacağım.
Bak veriyorum, güveniyorum Vural abi sana.
Ver bakayım. Aferin, vermeye devam et.
Kardeşim şifreyi vermedin.
Yazacağım abi.
Sen benim.
Hayır. Hayır. Hayır.
Olur, Olur, yeriz.
Hayır.
Bak geçen de bağış aldım sanmıştım. Şu anda bağış aldım sandım. Ya Barış abi niye sana bağış geldiği anda komik bir olay yaşıyorsun ya? İkidir yiyorum bunu biliyor musun? Bak bir Yasin Erkan'da yedim, iki osurgan otunda yedim.
Gözükmüyor. Koyayım.
Enes Batur Ayaz'ı söyleyecek, bana istek attı. Gelsin ya da ben söylerim.
Hemen söylüyorum.
Aa gerçek
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yakıp yırtıp at. Harca anıları içinde kalanları solup gider.
Vural bokunu yiyeyim çıkma abi.
Abi. Oğlum sesim gelmiyor mu sabahtan beri?
Vural abi.
Sesim gelmiyor mu sabahtan beri?
Senin videonu izliyorum yemin ederim.
Abi bana Royal Pass al abi.
Ömer sesim sabahtan beri gelmiyor mu?
Abi seni çok seviyorum abi. Seni çok seviyorum.
Ömer!
Efendim abi.
Oğlum beni duymuyor mu ya? Asla duymuyor. Cenix Ali sana fake atanlar utansın demiş. Çok teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Eyvallah eyvallah eyvallah, kesenize bereket.
Abi ben seni çok seviyorum.
Tamam ben de seni seviyordum. Şarkı söyledim, duymadın mı?
Abi Ayaz'ı mı söyleyeyim, Enes Batur'un çıkardı.
Evet sen söyle kardeşim, sana zahmet.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları elinde kalanları.
5 minutes later.
Burada niye böyle bir şey yaşıyoruz bilmiyorum. Bu arada bu çocuk bu şarkıyı yalan yok yaklaşık 60 saniye kadar söyledi ve ben 60 saniye boyunca orada saçma sapan hareketler yaptım. Ama Kuterp ne kadar saçma bulmuş olsa gerek ki koymamış. İyi ki de koymamış. Yani gerçekten bayağı uzun süre dans ettim.
3 evetle uğurluyoruz.
Ya Allah belanı vermesin PUBG'un, bunu bana niçin vermen ya? Ya verme bunu.
Oğlum yok artık ya.
Nobody yeşil perde düşüyor.
Duyuyorlar vallahi bak. Bir baksana etrafta kamera mamera bir şey var mı yukarıda?
I love you PUBG Mobile.
I love you PUBG Mobile.
Köşeye eğil. Bak geri gel.
Nasıl bir bug ya? Rüyamda görsem korkarım şöyle.
Nasıl
düzelecek bu? Trenler geçiyor. Lan nasıl düzelecek bu?
Tren aldı götürüyor.
Şimdi evet SKS geldi. Biz bu SKS'yi nasıl çekeceğiz? Var mı be arasında?
Ah, geç. <laughs> Sen de ye, sen de ye, gel biraz da sen ye gel. Çok iyi burası.
Yaklaş kafa, yaklaş, Yaklaş kameraya yaklaş.
Sarıyor.
Ye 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 ye. <laughs>
Çok iyi. Sarıyor.
Canım bak şimdi. Bak bu taraftan baksana, diğer taraftan.
Sardı.
Gördüm gördüm.
Bak, gel bir daha ye, bak bir daha ye.
Sinek balonu çalmaya
Beş kavanoz bal gel sen de hadi.
Çok komik ya. Oğlum 30 kere izlememe rağmen gülüyorum oraya ya. Saniyenin